Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, yine sizlerin en çok sorduğu sorulardan birini, daha doğrusu hizmet dökümünü aldığınız zaman hizmet dökümünüzde S harfi, Ş harfi ve K harfini görüp de bunun ne anlama geldiğini, bunun e, S G K sigortalılığınızın iptal edilip edilmeyeceğini, emekliliğinize zarar verip vermeyeceği ile ilgili bu konuyu değerlendireceğiz. Değerli arkadaşlar, daha önceden de ifade ettiğimiz üzere S G K sigortalılığında, daha doğrusu eski adıyla S S K, yeni adıyla dört bir A sigortalılığı için önüne gelen herkes sigortalı olamaz. Bunun şartları var. Yasa diyor ki siz gerçek anlamda bir işçi olarak çalışmışsanız, o iş yerinde fiilen gidip hizmete katılmış iseniz ve maaşınızı alıp bu maaşınız e, muhasebe kayıt ve belgelerine işlenmişse, gerçek bir çalışma varsa dört bir A yani S S K sigortalınız geçerli olmaktadır. Aksi takdirde ki sigortalılık gerçek ve fiili değilse o sigortalılık maalesef S G K tarafından iptal edilmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun iş yeri tescil programı bulunmakta. Dolayısıyla iş yerlerinin de gerçek anlamda ticari bir faaliyette bulunup bulunmadığı, bunların sahte sigortalılık için kurulup kurulmadığı kontrol etmektedir. Dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu tescil programı vasıtasıyla eğer iş yeri sahte ise başına S harfi konulmakta. Orada sigortalı gösterilen kişilerin başına S harfi konulmakta veya daha e, kontrol edilecekse K harfi konulmakta, şüpheli durumdaysa Ş harfi konulmaktadır. Demek ki iş yeri tescil programına göre iş yerlerinin şüpheli, kontrollü veya sahte olup olmadığıyla ilgili bu harfler konulmakta. Bizim hizmet cetvelimizde bu harfler varsa ne yapabiliriz? Değerli arkadaşlar, iş yeri çalışmış olduğu, daha doğrusu sigortalı gösterildiğiniz iş yerinden dolayı hizmet dökümünüzde S harfi varsa demek ki Sosyal Güvenlik Kurumu, sosyal güvenlik denetmenleri o iş yerlerini denetlemiş ve bunun sahte olduğu sonucuna vardığı için oraya S harfi konulmuş demektir. Ve çalıştığınız sürelerde gerçek dışı olduğu için, hizmet akdine dayanmadığı için o sürelerin iptal edileceği anlamına gelmektedir. Peki sosyal güvenlik denetmenleri bunları nasıl denetlemektedir? Sosyal güvenlik denetmenleri e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun şüpheli ve kontrollü, yani Hizmet dökümünüzde Ş harfi varsa şüpheli, K varsa kontrollü. Demek ki bunlar daha denetlenmemiş. Bunlar denetmenlere intikal ettirilecek ve denetmenler de bunlarla ilgili yapacakları denetimlerden sonra bu iş yerinin sahte olup olmadığına karar vermekte. Dolayısıyla iş yeri de sahte ise sizin bu iş yerinizden gösterilen sigortalılığınız da elbette ki iptal edilecektir. Eğer ki iş yerinin faaliyetleri e, gerçekse, gerçek anlamda gerçek anlamda bir faaliyette bulunuyorsa, iş yeri sahte değilse ve sizin çalışmalarınız da hizmet akdine göre ise bu durumda iptal edilmeyeceği anlamına da gelebilir. Bunun için beklemenizde fayda bulunmaktadır. Peki Sosyal Güvenlik Kurumu denetmenleri başında K veya Ş olan iş yerleriyle ilgili, daha doğrusu şüpheli ve kontrol edecek olan iş yerlerini nasıl denetlemektedir? Sosyal Güvenlik Kurumu'nun çok geniş bir bilgi ağı vardır. Bütün kamu kurumlarından, hatta bankalardan bilgi akışı gelmekte ve bütün bu gelen bilgiler e, analiz edilmekte. Analiz edildikten sonra şüpheli ve kontrollü olan iş yerleri sosyal güvenlik denetmenlerine gelmekte. Sosyal güvenlik denetmenleri de kurumun intrası üzerinden öncelikle elektronik ortamda iş yerini incelemekte. Daha sonra gerekmesi halinde iş yerinin tüm kayıt ve belgelerini, maaş bordroları, muhasebe kayıt ve belgelerini incelemekte. Ayrıca gerekmesi halinde iş yerinde fiili tespit dediğimiz o iş yerinin gerçekten faal olup olmadığı, oradan sigortalı gösterilen kişilerin gerçekten o iş yerinde çalışıp çalışmadığını tek tek kontrol etmekte. Yanı sıra e, çevresel soruşturma yoluna da gidilebilmektedir. Bütün bu verilerin tamamı toplanıp iş yerinin sahte olması halinde elbette ki sahte bir iş yerinde gerçek anlamda bir sigortalılık söz konusu olmayacaktır. Maalesef ülkemizde sırf sahtecilik yapmak için, vatandaşları dolandırmak için kurulmuş olan çok sayıda paravan şirket bulunmaktadır. Dolayısıyla yapılması gereken olay kendinizi bu tür sahte şirketlerde gidip paranızı verip sigortalı göstermemektir. Çünkü bu sigortalılık eninde sonunda Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından iptal edilmekte ve ileride emekli olmuş olsanız bile emekliliğiniz de iptal edilmekte, gecikme zammı ve cezası uygulanmaktadır.
Demek ki yapılması gereken olay gerçekten iş yerinde çalışmış olmak, hizmet akdine göre çalışmış olmak ve çalışmanın gerçek olması, iş yeri kayıt ve belgelerine sizin almış olduğunuz ücretlerin gider olarak kaydedilmesi gerekiyor ki S S K sigortalılığınız gerçek olsun. Yoksa Sosyal Güvenlik Kurumu durup dururken hiç kimsenin sigortalılığını kesmez. Aksine kaçak sigortalılıkla ilgili amansız mücadele vererek bütün işçilerin sosyal güvenliğe kavuşması için mücadele vermektedir. Hal böyleyken gerçek anlamda çalışmanın iptal edilmesi mümkün değildir. Dolayısıyla sosyal güvenlik denetmenleri de az önce ifade ettiğim gibi K kontrollü, Ş şüpheli olan iş yerlerinde de titiz bir şekilde inceleme yoluna gidilmekte. Eğer ki iş yerinin faaliyeti gerçekse bu durumda çalışanların da o iş yerinde gerçekten çalışıp çalışmadıklarını tek tek en ince ayrıntısına kadar kılı kırk yararcasına incelemekte ve sonucuna göre işlem yapılmaktadır. Peki hocam, bizim hizmetlerimiz iptal edildiğinde bu durumda hak arama yoluna gidersek, biz bunu S G K'ya itiraz edersek ya da iş mahkemesine gidersek kazanabilir miyiz? Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Yani az önce de ifade ettiğim üzere iş yeri tamamen paravan, siz gerçekten çalışmayarak para vermiş iseniz ve o iş yerinin hiçbir faaliyeti yok, paravan bir şirketse, dolayısıyla sahte olduğu açık ve net ise bu durumda itiraz etseniz de mahkemeye gitseniz de herhangi bir sonuç elde edemezsiniz. Ancak çalıştığınız iş yeri gerçek anlamda faaliyeti olan bir iş yeri, siz de gerçekten bir işçi gibi gidip çalışmışsanız ve o iş yerinden maaş almış iseniz ve bir yanlışlık sonucu hizmetleriniz iptal edilmişse elbette ki e, hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nde S G K'ya itiraz yoluna da gidebilirsiniz. İtirazın reddedilmesi halinde iş mahkemesi yoluna da gidebilirsiniz. Son olarak değerli arkadaşlar, şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Kendinizi çalışmadığınız bir yerden bazı şarlatanlara uyarak para vererek kendinizi sigortalı göstermeyin. Eğer sigortalı ihtiyacınız varsa isteğe bağlı diye bir sigorta vardır. Hem yasal olan bir sigorta, on sekiz yaşını doldurmuş iseniz eksik günlerinizi isteğe bağlı sigortayla tamamlayabilirsiniz. Veya e, askerlik borçlanması, doğum borçlanması, bu tür e, borçlanma yoluyla eksik hizmetlerinizi doldurabilirsiniz. Son söz olarak kesinlikle çalışmadığınız bir iş yerinden kendinizi sahte sigortalı olarak göstermeyiniz. Aksi takdirde hem paranızdan olursunuz, hem emekliliğinizden olursunuz, hem de kendinizi savcılıkta bulursunuz. Son söz olarak hepiniz sağlıcakla kalın.